Kimi yerler vardır, sadece birkaç yüzyıl bir arada yaşanır. Kimi yerler vardır, zaman adeta bir şehrin kapısında asılı kalmıştır. İşte böylesine önemli, böylesine hayati bir coğrafya Hatay. Türkiye'de bir günün bugünkü konuğu Hatay ve Reyhanlı. Tarihiyle, kültürüyle, insanlarıyla barışı ve hoşgörüyü arayanlara mistik bir sığınak olmuş binlerce yıllık tarihinde. Antik çağın su değirmenleri ülkesi, günümüzün Reyhanlısı, dünyanın her yerinden gelen turistleri sevgiyle karşılıyor. Binlerce yıllık özel tarihiyle harmanlıyor. Bugünkü konuklarımızsa Suriye'den.
Merhaba.
أهلا مرحبا.
كيفك توني؟
تمام، شو أخبارك؟
مرحبا.
مرحبا، أهلا وسهلا.
سوريا.
هاي.
İlk durağımız şifalı suların her derde deva olduğu Kaplıcalar. Reyhanlı Hamamatı bu yörenin dünyaca ünlü hamam ve kaplıcalarının başında gelir. Reyhanlı ilçesine yirmi kilometre uzaklıktadır. Türkiye, Suriye sınır kapısına çok yakınında bulunan kaplıcada yaklaşık beş kaynakta su çıkmaktadır. Kaplıcanın tarihi Roma dönemine kadar uzanır. İçme olarak da kullanılabilen kaplıca suyu çeşitli romatizmal hastalıklara iyi gelmektedir.
Ben yüz seksen kiloydum. Şu an yüz altmış kiloyum. on beş günde bu kiloları verdim. Sağlığım, afiyetim gayet iyidir. Gayet iyidir. İnşallah bir on kilo daha vermeye çabalıyorum.
Su değirmenleri ülkesi olarak da bilinen Reyhanlı'nın çok eskiye inen bir tarihi vardır. Aynı zamanda höyükler ülkesi gibidir Reyhanlı. otuz beş höyükle dünyanın en çok höyük barındıran coğrafyasıdır. İlçe sınırları içerisinde Tel Cudeyde höyüğünde milattan önce altı bin yüz yıllarına kadar inen buluntularla karşılaşılmıştır. Yine aynı yerdeki Tel Açana höyüğünde ise yerleşim milattan önce üç bin üç yüze kadar inmektedir. Amik Ovası'ndaki höyüklerden Reyhanlı sınırları içerisinde kalan Tel Açana, Tel Cudeyde, Tayinat ve Çataltepe'de bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz kırk sekiz yıllarında kazılar yapılmış, tarihi öncesi çağlara ve Hititlere ait kalıntı ve buluntular ortaya çıkarılmıştır.
Reyhanlı birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Tarihi Hazreti İsa'dan önce Yontma Taş dönemine kadar uzanır. Binlerce senelik geçmişin tarihi henüz saptanamayan Hurriler ve Mitannilerin Hatay'da egemenliklerinin izleri tespit edilmiştir. İsa'dan önce bin beş yüz doksan beşte Halep'te yapılan bir barış antlaşması sonucunda Hatay bölgesi Murşil'in ölümüne kadar Hitit Devleti'nin egemenliğine girmiştir. Daha sonra Asurlar, Persler, Büyük İskender ve İsa'dan önce altmış dört yılında da bölge Roma İmparatorluğu'na girer. Reyhanlı ilçesi on altıncı yüzyıl başlarına kadar İrtah ismini taşıyordu. Osmanlıların yöreyi ele geçirmesinden sonra kentin ismi Reyhanlı olarak değiştirilmiştir. Reyhanlı'nın Gölbaşı köyündeki Gölbaşı Gölü doğal sit alanıdır. Reyhanlı'da Antakya, Cilvegözü, Reyhanlı yolu yakınındaki dağ eteklerinden kaynaklanan suyun önü setle kapatılarak göl haline getirilmiştir. Günümüzde antik sit alanı olan bu yerde turistik konumdadır. Yenişehir Gölü'nün hikayesi de oldukça ilginçtir. Yenişehir Gölü'nün yerinde eskiden bir köy varmış. Bir gün bu köye bir derviş gelmiş. Çok aç olduğundan tandırda sıcak ekmek yapan kadınlardan ekmek istemiş. Kadınlar da biraz beklemesini, hemen ekmeği verirlerse ekmeğin bereketinin kaçacağını söylemişler. Fakat kadınların asıl niyeti bunu bahane ederek dervişe ekmek vermemekmiş. Buradan karnı aç ve üzgün ayrılan derviş dağa çıkmış ve ellerini açıp Allah'a dua etmiş. Dervişin duası Tanrı'dan kabul görmüş ve kadınların sıcak ekmek yaptığı tandırda büyük bir su kaynağı oluşmuş. Köy sular altında kalmış ve bugünkü göl olmuş. Rivayete göre hala cuma günleri dağa çıkılıp göle bakılırsa eski köyü görmek mümkün olabiliyormuş.
Hatay hakikaten dünyaya örnek olacak bir ilimiz. Çünkü Hatay'da Yahudisiyle, Hristiyanıyla, Sünnisiyle, Alevisiyle ve bu tüm dinleri bir arada yaşatan Hatay bugüne kadar dünyaya örnek oldu. Ben tüm dünyayı Hatay'a davet ediyorum. Özellikle Hatay'a gelen insanların Reyhanlı'ya da gelmelerini ben tavsiye ediyorum. Reyhanlı'da Atçana harabeleriyle, Yenişehir Gölü'yle, kaplıcalarıyla ve Suriye yakınlığıyla ben tüm Hatay'a gelenleri Reyhanlı'ya da davet ediyorum.
Tabii ki mitoloji kadar tarihi eserleriyle de ortaya çıkan bir kültür coğrafyası Reyhanlı. Bu anlamda Fransızların yaptığı ve halen ev olarak kullanılan Adliye Sarayı da başka bir görsel güzelliği gözler önüne seriyor. Burası kültürlerin, insanların ve hikayelerin başlayıp bittiği bir yer. Sokaklarda her milletten, her renkten insana rastlamak mümkün. Ama göze en çok çarpanlar Türkmen ve Arap asıllı yurttaşlarımız. Reyhanlı'da yörenin güzellikleri, şekilleri, tatları, renkleri mutfağa yansıtılmış olup oldukça zengindir. Tuzla tavuk, şovuyla görünmeye ve tatmaya değer lezzetlerin başında gelir. Bunlardan peynirli künefe tatlısı damak zevkinizin çeşitliliğini artıracaktır.
I am from Spain and uh, I am traveling with my good friend, my car, Naranjito, from Spain to Turkey to um, in one year. One year traveling with this car, twenty-two countries, and now I am I am going I am going with my Australian friend Alex to um, Syria. Of course, I I love uh, I love Turkey. It's um amazing land, amazing country, big big country. The petrol is expensive. This is the problem. And um, I love the people in Turkey, the Turkish people. The Turkish people is amazing, is friendly, is always happy with the foreigners, is is really special.
I arrived here in February of this year. Um, before this, I was traveling in Europe by myself. And then I came to, to Istanbul and I fell in love with the city. And I stayed there for a long time. I did some more travel in Europe and then I come back. Generally, I believe it's misconceived as a country. Uh, a lot of people who haven't been to, to Turkey believe, I, I guess, that it's very different from what it is. And my experience in the country is that it is quite, I don't know how to explain it, but I, I guess it's very contrary to popular beliefs in that it's, it's a lot more modern than what I thought it would be. Uh, the people are a lot more friendly. Um, the, the culture is, well, for, for me, it's, it's, it's really, really nice because it's the first step into the, The Eastern culture. It's quite different from Europe, but at the same time, it's, it's a little bit the same. So, no, I spent a very nice time in Turkey. I think it's, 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 it's an excellent country.
Yeah.
A lot of people should, or more people should come and visit, really.
Tel Açana, başkenti Halep olan Yamhat Krallığı'na bağlı yerel bir beyliğin merkeziydi. Burada yapılan kazılar, İsa'dan önce üç bin dört yüz bin yüz doksan dört yıllar arasına tarihlenen birbiri üstüne yapılmış on yedi şehir katını saptamıştır. Höyük özellikle saray, tapınak ve savunma yapılarıyla ilginçtir. Kazılar, değişik zamanlarda aynı yerde üst üste on yedi kez yapılan bir tapınak kalıntısını ortaya çıkarmıştır. Höyük'teki buluntular yörenin ölü gömme gelenekleri hakkında bizi aydınlatır. Halk ölülerini kent merkezine, hemen evlerin yakınına ya da evlerin içine döşemenin altına gömmüştür. Tel Açana, İsa'dan önce bin iki yüz yıllarında deniz kavimleri göçü sırasında yıkılmıştır. Burada bulunan bir ev ise en az Tel Açana höyüğü kadar ilgi çekici ve özeldir. Çünkü dünyaca ünlü gerilim ve polisiye yazarı Agatha Christie en özel romanlarını bin dokuz yüz otuzlarda bu evde yazmıştır.
So my name is Ashley, and I'm an archaeologist from Los Angeles in the States. Uh, this is my third summer that I've come to Turkey. Two of my, or one of my projects has been in the Diyarbakir region, and my other project is here in the Hatay. So I, I wish I had had the chance to travel more around Turkey than I have already. Um, but in the coming years, I'm sure I'll be back, and so I'll get to do more of that. But uh, we spend a lot of time on our days off each week. We go into Antakya, which is really nice to walk around and um, shop in all the stores and everything. And we also have been going into Harbiye, and I love Harbiye. It's so beautiful, and we get lunch with your feet in the water, and it's, it's so relaxing.
Uh, also, it's so amazing that there's just archaeology everywhere, 'cause there's the Kale, there's Saint Peter's um, Church, Saint Simeon's Monastery, um, the old Antioch walls. So, you know, every weekend we can really have a learn learning experience by going to a different archaeological site. So that makes this area so rich in culture, both the modern, you know, handicrafts and, you know, handmade things, and then all the way back to the ancient where there's just ruins everywhere, which is really awesome. So you can see everything.